Hayırlı günler arkadaşlar. Hepinize selamun aleyküm. Sevil,in Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir diyelim. Bugün ne yapacağız? Her zaman bir şeyler yaptığımız şeyleri gösteriyorum ben size. Bugün de kozalak şurubu yapacağım. Böyle çam kozalaklarım var. Şöyle kovaya koydum. Böyle elimde. Ben bunları akşamdan ıslattım arkadaşlar. Akşamdan ıslattım. Öğlen de oluyor şu anda. Bunları şeye koyacağım ben. Böyle temizleyip temizleyip birazını şöyle temizliyordum. Size göstermek istedim. Şöyle birazını temizledim. İçinde var. Nasıl temizliyor? Şöyle size bir göstereyim ben bir. Bu kozalak şurubunun faydaları arkadaşlar astım, bronşit, solunum yolları rahatsızlıkları, KOAH bile iyi geldiği söyleniyor. Bütün öksürüğe, her şeye iyi geliyor bu. Yani solunum yoluyla alakalı bütün rahatsızlıklara iyi geliyor. Şöyle nasıl yaptığımı göstereyim size. Şöyle saplarını alıyorum. Tencereme koyuyorum. Ben bunu dışarıda odun ateşinde yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Ben bunu akşamdan ısladım. 2-3 katta yıkadım. Şimdi ayıklıyorum. Bu diplerinin, köklerinin şeylerini alıyorum arkadaşlar. Böyle böyle şeye tencereme koyun. Ben burada bir derin tencere kullandım. Çünkü suyunu biraz çok koyacağız. Sonra sonra su ulamak istemiyorum üstüne. Ha, su katmak istemiyor yani. Onun için böyle bunların saplarını alacağım. Birazcık sert olduğu için zor oluyor alması. Biraz da benim evimde bekledi bu. Ben hemen yolup geldiğim zaman yapamadım bunu. Biraz bekledi. Misler gibi de kokuyor arkadaşlar. Bunun akması var ya, şu köklerindeki çıkan akmalar reçinesi deniyor. Onlar çok güzel kokuyor. Allah şükür ya Rabbim. Ben buradan selam göndermek istiyorum. Tekrar Satiyeciğime selam göndermek istiyorum. Satiye Ortakçı. Benim en büyük şey destekçim diyeyim. Şu sıralar. Sonradan onu fark ettim. Yani sonradan geldi bana. Yeni geldi daha. 3 hafta falan oldu geleli bana. Allah razı olsun. Hoş geldi. Sefalar getirdi. 3 hafta 4 hafta olmuştur işte ortalama. Çok destekleri var. Allah razı olsun. Allah hem onun rahatsızlıklarına da şifalar versin. Şeker hastasıymış herhalde bildiğime göre. Birazcık da kilom var diyor. Olsun olsun, kilo şey olabilir. Rahatsızlıklarına Allah'ım şifa versin. İnşallah kilo da vermeye başladım dedi. İnşallah verebilir yani. Verir. Hastalıklarına, rahatsızlıklarına şifa olsun inşallah. Kilo verilir ya. Verilebilir bir şey yani. O insanların şeyine bağlı.
Mesela benim de kilom var. Ama ben şu sıra ben de kilo verdim. <laughs> Neden verdiğimi de bilmiyorum. Ben geçen sene korona olduğumda çok vitamin vermişlerdi bana. İlaçlarla birlikte vitamin veriyorlar kötü olunca insana. Ondan sonra ben kilo almıştım. Normalde ben 87-88'lerdeydim. Kilom, normal kilolarım öyleydi benim. Onları verince ben 92 kiloya kadar çıktım. 91-92'leri gördüm. Çok rahatsızlık veriyordu bana bu. Ama bir diyete veren bir şeye de elim ermedi. Yani bugün eden yarın eden derken zaman geçti gitti. Kışı ben kilolu geçirmiştim. Yaz geldiğinde kendi kendime o kiloların verdiğini gördüm ben. Kendi kendime fark ettim ki biraz kilo verdim. Tartıldığımda bir tartıldığımda 88 geldim. Kendiliğimden vermişim o kilolarını. Çünkü yerleşik kilolar gitmiyor da öyle şeyle vitaminle falan alınan kilolar gidiyor herhalde. Şu sırada çekildiğimde 85-86'yı görüyorum. Bakın kilo vermeye başlasam ben iyi olur da ben aslında bir diyet falan yapsam. Ben önceden birkaç kere ben diyet yaptım arkadaşlar. 3 kere falan bir diyet yaptım. Sıkı diyet yani. Ben sıkı diyet olmadıktan sonra kilo veremiyorum. Çok zor benim kilo vermem. Sıkı diyet yaptım da 18 kiloları 20 kiloları veriyorum ben. O zaman daha iyi oluyor ama çok zor şu anda. Yürüyüş yapamıyorum. O zaman tempolu yürüyüşler yapıyordum. Her gün 1 saat, 1,5 saat yürüyüş. Diyetisyene gidip diyet şeyleri yapmıştım. Uygulamıştım. Ama şimdi bilmiyorum yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Gene de yapsam iyi olacak arkadaşlar. Kilo iyi değil her zaman için. Kilo hiçbir yere zarar vermese bile karaciğere yağ toplanmasını sağlıyor. Yağ topluyor ve karaciğere rahatsızlık veriyor. O da bütün bedene rahatsızlık vermek demek. Karaciğere rahatsızlık vermek. Bütün bedene rahatsızlık vermek demek oluyor. Hani neyden bahsediyordum? Satiye Ortakçı'dan. Sağ olsun, Allah razı olsun. Onun pamuk ellerinden, pamuk yanaklarından öpüyorsun. Ellerinden öpmüyor. O benden küçük. <laughs> Yanlış oldu. Pamuk yanaklarından öpüyorsun diye. Allah'ım çoluğuna çocuğuna iki tane, bir kızım bir oğlum var diyor. Biri üniversite okuyor diyor. Kızım işte ya unuttum onu. Biri üniversite okuyor dedi herhalde. Biri çalışıyor mu dedi. Ne dedi? Tam onun şeyinde değilim. Aklımda kalmamış. Okudum çünkü yorumlarında. Hep yorumlarını okuyorum ben. Bütün yorumları okuyorum ben arkadaşlar. Bütün yorumları okuyup onlara göre cevap veriyorum. Çok da seviyorum yorumlarınızı. Bana güzel yorumlar yazın lütfen. Şeyini hani böyle güzel güzel bizim şeylerimize uygun, hani içeriklerime uygun, şeylerime uygun güzel yorumlar istiyorum sizden. Ne diyeyim, bir de Vedat abimiz var Avustralya'da. Onu da çok seviyoruz. Vedat abimiz de çok güzel yorumlarıyla devamlı destek oluyor. Allah razı olsun. Benim devamlı gelenlerim bunlar. Devamlı takipçilerim. Sürekli beni izliyorlar. Allah razı olsun. Sürekli de yorumlar yapıyorlar. Üçer, beşer, onar. Ama en çok Satiye Ortakçı yapıyor. Allah razı olsun. Ayşe ablam var. Ayşe Çeten Alkoç. O da çok güzel yorumları yapıyor. Allah razı olsun. Çok güzel fikirler veriyor bana. Mesela kanal komşularına gitmek, kanal komşuları edinmemi o bana fikir verdi. Sağ olsun, Allah razı olsun. Şu şu kanallara git. Benim selamımı söyle, beni kıramazlar dedi.
Allah razı olsun. Ben de gittiğimde geri dönüşler de oldu. Çok çok teşekkürler. Beni düşünüyorlar. Allah razı olsun. Hem izliyorlar, destek oluyorlar. Hem böyle fikirler vererekten destek oluyorlar. Bu arada elimde akma oldu arkadaşlar. Bakın yapışıyor elime. Oh, misler gibi. Bu kokuyu duymanızı isterdim arkadaşlar. Nasıl böyle Allah andığımız yerlerden ırak olsun. Kanser hastalarına ve verem hastalarına doktorlar ne diyor? Ormanlara gidin, çam havasında durun. Çam havası alın diyorlar. Orada yiyin, için, doğal ortamda da beslenin, öyle iyi olacaksınız diyorlar. Gerçekten iyi oluyorlar. Benim dayım da vardı öyle. Allah rahmet eylesin. Şimdi dayım vefat etti. Dayım verem olmuştu. Kaç sene oluyor ama eski bir zaman, bayağı uzun bir zaman önce. İstanbul'da yaşıyordu. Tabii şey ortam hep devamlı çalıştığı ortamdan oldu herhalde. Çünkü o işten falan doktor çıkmasını söyledi işinden. Ne işiydi bilmiyorum, şu anda aklımda değil. Rahatsız oldu. Uzun zaman rahatsızlığı sürünce de vereme çevirmiş biraz. Doktor demiş senin memleketin neresi? O da demiş Uşak Banaz Paşaçıköy. Oralar demiş çok güzel yeşillik yer. Git ormanda demiş. Git memleketine. Ormanda havasını al. Suyundan iç. Doğada beslen. Sen o zaman iyi olursun demiş. Dayım da geldi bizim köyde durdu. Bayağı bir belli bir zaman. Ondan sonra iyi oldu Allah'a şükür. Gitti tekrar İstanbul'a. Tabii sonra sonra da hastalığı tekrar mı depreşti ne oldu bilmiyorum. O akciğerindeki rahatsızlık çoğaldı. Şeye dönüşmüştü endi. Ben tam bilmem bu konuları da. Benim duyumum öyle şey olarak. Hani tam şey olarak bilmem ne hastalığı neye dönüşüyor. Onları ben bilgim yok o konularda. Kötü bir yani yanlış bir bilgi vermiş olmayayım. Hepatit C. Hepatit C'ye dönüşmüş dendi. Sonra o rahatsızlıktan galiba biraz da kendini bıraktı, koyverdi artık, hani yalnız da yaşıyordu dayım. Onun için kendine koyverdi. Sonra çocuklara falan baktılar. Allah razı olsun. Hepsi de sahip çıktı, baktı. Ama dayımın geri dönüşü olmadı artık. Dayım vefat etti. 7 sene falan oldu herhalde vefat edeli. 6-7 sene oldu gene. Yanlış değilse benim şeyim 6-7 sene oldu yani. Getirip köyümüze defnettik. Mezarın yanından geçerken de söylüyorum ya. Allah rahmet eylesin dayım, annenem, amcam. Oradan iki tane dedem. Hep orada. Allah rahmet eylesin. Orada yatıyorlar. Köye gittiğimizde mezarlığın yanından geçiyoruz. Gösteriyorsun, okuyoruz. Allah rahmet eylesin onlara diye. Allah'ım rahmetiyle karşılasın inşallah onları da. Ne diyeyim, ben böyle ayıklarken de biraz da sohbet edeyim istedim. İşte böyle. Bütün ölmüşlerimize Allah'ım rahmet eylesin. Rahmetiyle karşılasın. Günahları, kusurları varsa Allah'ım affetsin. Bizleri de hayırlı yaşam, hayırlı ölüm nasip etsin inşallah. İman ile yaşayıp iman ile ölmeyi nasip etsin. Dünyada kaç yıl yaşarsak yaşayalım, iman lazım arkadaşlar. İmanımız olmazsa öldüğümüz zaman imanımızı Allah'ım kaybettirmesin. İmanımızı kaybedersek hiçbir şey elde etmeden kötülük elde ederek bu dünyadan ayrılmış oluruz. Allah'ım son zamanda imanımızı şeytana teslim ettirmesin yani diyemedim neyse. Yani şeytanı bizden uzak eylesin inşallah, imanımızdan uzak eylesin.
Böyle bir dualar da etmek istedim ben bugün. Dediğim gibi benim Aysel Yıldırım ablam var. Allah razı olsun ondan da. O da çok tatlı. Ben gibi biraz <laughs> tombiş. Ben fotoğrafını görüyorum. Onun Ayşe Çetin Alkoç'un fotoğrafını görmüyorum ama Vedat abiyi de görmüştüm bir yerde. Sadece Ayşe Çetin Alkoç ablamı görmedim. Ayşe Çetin Alkoç ablam, seni çok merak ediyorum. Bana ya fotoğrafını gönderirsen ya da bir şekilde bana şey yaparsan çok sevinirim. Fotoğraf gönder istersen. Ben senin fotoğrafına bakayım, nasıldır, nasılsın, simen nasıl, şeyin nasıl bir göreyim. Aysel ablamın fotoğrafı var. Durumunda oradan görüyorum. Yazdığı yorumlarda çıkıyor. Satiye Hanım'ı da, Satiye kardeşimi de şeyde gördüm. Bir kanalda gördüm. Oradan tanıdım. Vedat abimizi de gene bir kanalda gördüm. Bozguş'taki benim Çiğdem arkadaşımın kanalında gördüm. Onları gördüm. Ama şeyi Ayşe Çetin Alkoç ablamı görmedim. Onu merak ediyorum yani insanlar nasıldır nedir diye. Ben şimdi şeylerimi bitirdim. Şöyle. Arkadaşlar ben şöyle, bu benim 9 kiloluk düdüklü tencerem. Bunun yarısına kadar geldi. Ben bunun üstünü kapatana kadar şu az bir şey yani kaynama mesafesi olana kadar su dolduracağım. Ama dışarıda sobamla pişireceğim ben bunu. Odun ateşinde. Ben sobamı ateşleyeyim, bunu üstüne koyayım. Tekrar size dönerim. Bütün ismini andığım <laughs> devamlı takipçilerim olan ismini andığım ablalarıma, abilerime ve Satiye kardeşime buradan çok çok selamlar olsun. Hepinize hayırlı günler diliyorum buradan. Beni takip etmeye devam edin. Çok memnunum sizden. Allah da sizden memnun olsun inşallah. Razı olsun. Allah'ım kötü günlerinizde sizlerin de kolaylıklar nasip etsin inşallah. Şimdi ben ocağımı yakmaya gidiyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, ben ocağımı yaktım. Sobamı yani. Yaktım. Üstüne de kozalak şurubumu koydum. Şöyle. Bu kaynamaya başladıktan sonra yani kaynayacağına yakın üzerine ufak ufak köpükler gelir. Yani reçinesi gelir. O reçinesini hep alacağız arkadaşlar. Onu almazsak sonra akmalı akmalı yiyemeyiz. Onun için ben şöyle size o şeyini alacağım zaman da göstereyim bakalım. Ağzına bir kapak kapattım. Bakalım bizim şeyimiz nasıl olmuş. Daha kaynamaya başlamış arkadaşlar bu. Sobam sönmüş de ben içeride başka uğraşlarla şey derken. Biraz kaynadı mı? Kaynamaya başladı mı? Ben bu köpüklerini alacağım. Böyle böyle üstleri köpürüyor. Minik minik köpük. Bak kenarlardan başlamış. Akmaları geliyor üstüne yani reçinesi. Ben onları üstünden alacağım arkadaşlar. Buraya tabağıma alacağım bakalım, size onu alırken de gösteririm ben.
Bakın arkadaşlar, benim kozalak şurubum kaynıyor. Şimdi şöyle rengine bakın. Bir saattir kaynıyor şimdi bu. Benim de bunlar kaşığımın içine tuttu. Şey akması tuttu. Onları temizleyeceğim. Şimdi elimden elemedim, elime yapışacak diye. Ben bunun şeylerini hep ayıkladım. Şeylerini aldım. O zaman çekemedim. Çünkü telefonumun bazen benim şarjı bitiriyor. Bazen bir denk gelmiyor. Bu biraz daha kaynayacak arkadaşlar. Şöyle yarım saat daha kaynasın. Yarım saat, bir saat daha kaynasın. Biraz daha hem suyu azalsın hem de şöyle iyice rengi çıksın. Ondan sonra ben şimdi dışarıdayım gece. Gece şimdi bu. Gece oldu yani, akşam oldu. İşim çıktı, ben bakamadım buna. Daha doğrusu gündüz birazcık çektim. Ondan sonra işim çıktı, bakamadım. Akşam üzeri koydum tekrar sobaya. Ne yapacağız şimdi bunu bir saat daha kaynasın burada. Ondan sonra süzeceğim ben bunu süzgeçten ve bezden. Kalan reçineleri, içinden hani o olan kırık kırpık şeyleri geçsin diye süzeceğim. Ondan sonra şekerleyip o aşamaları da size gösteririm. Tekrar koyacağım ocağıma, kaynatacağım. Belki içeride kaynatırım bunu dışarı çıkmamak için. Bilmiyorum artık. Şimdi balkonumdayım burada. Şöyle balkonumdayım. Burada dışarıda kaynatıyorum ben bunu. Ocakta, bacamda. Bakın bu arada da eriklerimi de çizdim. Dağ eriklerim bunlar benim. Bunları iplere dizdim böyle. Kurusun diye. O arada onları da yaptım. Onların çekimini yapamadım dediğim gibi. Onları da böyle göstermek istedim size. Böyle onları da göstereyim. 5 cizi şu küçük oldu ama 4 cizi eriğim var. Hem 5 cizi eriğim var. Şu küçük biraz, gerisi şöyle boncuk gibi dizdim arkadaşlar. Burada benim kuru biberlerim. Benim kuru biberim dolapta vardı. Ben yaş daha çok melemenlik tarzı koydum. Biberle domates karışık. Bunlar kuru biberlerim. Şunlar fasulyelerim. 2-3 cizi işte. Çok da yenmiyor da gene de olmayınca da insan canı istiyor. Şunlar da bamyalarım. Bahçemden ne gelirse kuruttum arkadaşlar. Bura işte benim kuruluğum bura. Ama ben dolaba koydum işte yaş biberlerden. Kızartmalık değil de melemenlik tarzında daha çok seviliyor. Öyle koydum. Bakalım Allah yemeği nasip etsin bunları. Buna da dağ erikleri kuruduğunda turşusunu yapıyoruz. Kaynatma turşu. Şey derler, topalak deriz bizim orada. Topalağını yaparız. Bir ara size yapar gösteririm. Onlara koyuyoruz. Yaş da konur, kuru da konur. Tabii kuru dayanma, kışa dayanması için kuru yapıyoruz. Böyle çizdim. Kuru diyorum bakalım. Böyle ocağımda da kaynıyor benim bacamda da şeyim. Ağzını kapatayım ben tekrar odun atayım da. Tekrar odun atayım, ağzını kapatayım arkadaşlar. Benim şeyim kaynasın.
Bacada olduğu için kendim de ışıktan tarafa garanti oluyor. Biz burada geçen de balık kızartmıştık arkadaşlar. Balık kızartırken karanlıktı. Tekrar burayı ben ışıklandırdım. Şöyle ışık taktım buraya. Bakın görünüyor. Burada da merdivenimiz için ışık var. Burada da balkonumuz için ışık var. Işık çok aslında ama bu ışık biraz ilerideydi. Şuradaydı. Oradan buraya gelmedi ışık. Gelmemiş yani, o zaman karanlık çıktı. Şöyle inşallah görünüyor. Karanlık değil bunda. Işıklandırdık artık. Şöyle sadece kenara karanlık çıkıyor. Onu da şöyle yapabilirim. Sıcak ama. Dur bakayım. Şöyle eğerek gösterebilirim yani şöyle. Kaynıyor bu. Bir daha kaynasın daha. Ağzını kapatayım. İyice şey olduğunda ben dediğim gibi onu süzeceğim. Tekrar ocağa şekerini falan koyarak ocağa alacağım. Arkadaşlar ben dışarıdan şeyimi getirdim. Kozalak şurubumu getirdim. Rengi kırmızıya döndü birazcık. Çay rengi gibi. Şimdi kozalaklarını çıkarıyoruz içinden. Kozalaklarını alalım. Kozalakları arkadaşlar bir daha lazım değil bunun kozalakları. Ama ben içine böyle ayrıca küçük kozalaklar buldum dağdan. Onları atmıştım. Onları göstereceğim size. Şunları içine atacağım ben tekrar. Bunları şey yapacağım yani. Reçelin içine bulunduracağım. Süs gibi olsun diye. Süs amaçlı içine atabiliriz kozalaklardan. Ha, ben bu suyu bak az kalmış. İyice az kalmış suyu. Ne kadar kalacak bakalım. Kaynaya kaynaya azaldı iyice arkadaşlar. Bu 1,5-2 saat arası kaynadı. 1,5 saatten fazla, 2 saate yakın kaynadı. Şöyle bir de süzgecimi koydum ben buraya. Bunu süzgecimden süzeceğim. Takılır mı süzgecimde? Takılmıyor. Nasıl duracak Gürcan bu? Sen bir elinden sapını şöyle tutuver bari. Şöyle bir elinden tut sapını. Hem orayı göster. Düşmesin. Süzgecimden geçireceğim böyle arkadaşlar. Bir şeyler varsa süzgeçte kalsın kırığı kırpığı diye. Bunun şeysi de bakın akması reçinesi de soğuyunca çıkıyor arkadaşlar. Kazıdınız mı çıkıyor. Ben kaşığımdakileri tabağımdakileri çıkardım. Bakın hiç kalmadı. Bak burada benim kaşığımda tabağımda vardı. Donunca çıkıyor arkadaşlar onlar. Kazıyıveriyorum. Telinden kazıdım çıktı. Şimdi bu tenceremi aldım. Altını yakın. Kaynayacak zamana kadar ben ağzını kapatayım. Kaynadıktan sonra birazcık azaldı mı ben buna böyle bir tane bütün limon doğradım. Onu atacağım. Buraya karanfil ısladım 10 kadar. Bu karanfilleri biraz ıslandı mı içine atacağım kaynasın diye. Ondan sonra şekerini katacağım ama şimdi daha çok şekerini almaz. Biraz azaldığında katacağım şekerini. Hem bir şeysi orantılansın diye. Bir dakika ben bunun rengini göstereyim herkese bir.
Şöyle rengine bakın arkadaşlar. Çay rengi gibi oldu. Daha da koyulacak rengi bunun, kaynaya kaynaya rengi koyuldu mu ben tekrar size dönerim. Onu şekerini katarken, bunları katarken tekrar size dönerim. Gösteririm onu ben. Bakın arkadaşlar, benim şurubum kaynamaya başladı şimdi tekrar ikinci defa. Şimdi ben buna bu şeylerimi katacağım. Karanfillerimi ve küçüklerinden böyle kozalaklar seçtim. Şöyle küçüklerinden, öbür kozalaklarım burada. Bunları biraz küçüklerinden seçtim. Bunları da içine koyacağım. Şu minik kozalak bir de kararmış arkadaşlar. Bakın kaynaya kaynaya. Bunlar kaynaya kaynaya renk alıyor böyle. Bir de yumuşamış böyle bakın. Esniyor. Bakın yumuşamış. Küçük olanlar yumuşamış. Bunları içine koyacağım. Bunlar yemelik değil de içinde hem görüntüsü güzel olsun hem de biraz daha reçinesi, tadı, şeysi çıksın diye. İçine böyle attım bunları. Bu şekil bir saat daha kaynayacak. Bir saat sonra ben onun limonunu, şekerini falan koyacağım. Biraz da şekeriyle kaynayacak. Ben size tekrar aşamalarını gösteririm. Bakın arkadaşlar, benim şurubum bayağı bir rengi değişti. 2 saati geçti süzdükten sonra kaynamaya başlayalı. 1,5 saat dışarıda kozaklarıyla birlikte kaynadı. 2 saatten geçkin zamandır da burada karanfilleriyle falan kaynıyor. Çok güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten mis oldu, mis. Öyle bir güzel kokuyor ki evin içine koku aldı götürdü. Bakın şuralardaydı koyduğumda su. Şuralardaydı. Ne kadar azaldı. Kısık ateşte ben bunu kaynattım. Şimdi ben bunun şekerini katacağım arkadaşlar. Şöyle tam 2 kilo şeker var burada. Daha 2 kilodan fazla olabilir. Ben şekerini ölçmeden katıyorum göz kararı. İstediğiniz kadar katabilirsiniz onu. Kıvamını nasıl yapacaksanız ona göre katabilirsiniz. Çok koyu kıvam istiyorsanız şekerini çok katın. Koyu kıvam istemiyorsanız az katın şekerini. Şöyle. Şekerini eriteceğiz bunun. Şekerini erittikten sonra burada 1,5 limonu doğradım ben böyle ince ince. Bunları katacağım. Biraz da bunlarla kaynayacak. Bakın şekeri katınca biraz daha çoğaldı tekrar. Ama tekrar azalacak bu. Çünkü pekmez kıvamına gelecek. Yani pekmez koyuluğunda olacak. Şimdi ben bunu böyle karıştırıp eritiyorum. İçinde karanfillerim de var. Şu görünenler karanfil arkadaşlar, bakın. Bunlar karanfil. Çörü çöpü değil çünkü ben onu süzgeçten süzdüm ya. Çörü çöpü yok. Zaten kat kat yıkadım. 3-4 kat yıkadım. Ondan sonra akşamdan ıslattım. Sabaha kadar ıslandı arkadaşlar bu kozalaklarım. Sabah da tekrar yıkayıp arkalarını aldım, şeylerini. Saplarını yani. Arkalarını diyorum. Saplarını aldım.
Şimdi ben limonlarını da katacağım bunu. Altını tekrar biraz daha kısacağım. Şimdi şeker attım ya, kaynasın tekrar diye böyle altını açtım. Bakın normalde altı kısık kaynatıyorum ben bunu. Şekerimiz eridi arkadaşlar. Bakalım şimdiden sonra kaç saat kaynayınca oluşacak. Ortalama bir saat daha kaynaması gerekiyor. Bir saatten aşağıya olgunlaşmaz. Şöyle ben limonlarını da atayım. 1,5 limon doğradım. Onları da atıyoruz. Böyle. Bakalım biz size tekrar döneriz. Buraya da kavanozlarımı hazırladım. Kuruttum, böyle kuruladım. Çünkü kuru kavanoz olması gerekiyor. Kavanozda da hiç su lekesi, içinde ıslaklık, su olmayacak arkadaşlar. Kapaklarını, kavanozları kendilerini hazırladım buraya. Böylece. Ben şimdi bunun ağzını kapatayım. Tekrar şey yapsın. Cam kavanozlara doldururken kıvamını gösteririm size. Tabakta veya böyle kaşıkla. Bir kaynaya koysun bunlar böyle bir. Bakın arkadaşlar, benim şurubum oldu artık. Şöyle pekmez kıvamına geldi. Ben buraya tabağıma koydum. Denedim nasıl oldu diye böyle hani soğuk biraz beklettim. Bakın. Şöyle. Şöyle. Şurup. Bildiğiniz şurup kıvamı arkadaşlar böyle. Bakın. Pekmez gibi, şurup gibi kıvamı olacak. Ben şimdi bunları, şu limonlarını da alacağım içinden. Onları ben severim şey gibi. Meyve jelleri gibi bunu ben yerim. Meyve şeyler oluyor ya. Tatlıları adını bilemedim. Neyse artık öyle. Kabul edin siz de verin adını da. Meyve kuruları oluyor ya, böyle meyve kuruları yapıyorlar ya. Ay düşme. Ben bunları yerim, severim ben bunları tatlı tatlı. Bu limonları yemesi güzel olur. Ben bunları yiyeceğim arkadaşlar. Bakın çok güzel. Rengine bakın. Kıpkırmızı rengi oldu. Çay gibi. Artık bunu ben indireceğim. Çok fazla koyulaştırmayacağım yani. Yeter. Yetsin böyle bu kadar bunlar. Artık kavanozlarıma dolduracağım. Ben arkadaşlar bunun altını kapatayım artık. Kaynamayı bıraksın bu. Şöyle kavanozlarıma doldurmaya başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Önce küçüklere doldurayım da fazla geleni büyüklere doldurayım. Şöyle küçük çam kozalaklarından birlikte ben bunları dolduracağım. İçine böyle güzel görünsün diye çam kozalaklarını koyacağım. Hemen doldurup hemen kapatacağız ağzını. Şöyle iki geri, bir ileri.
Bunları açtıktan sonra dolapta saklayarak yiyeceğiz arkadaşlar. Böyle sıcak ortamda saklamayacağız. Eviniz soğuksa dolaba gerek yok. Ama eviniz sıcaksa dolapta saklayacağız arkadaşlar bunları. Buzdolabında saklayarak bekleteceğiz. Bunları nefes darlığı olanlar, akciğerde rahatsızlığı olanlar, solunum güçlüğü olanlar falan bunları şurup olarak içebilirler. Şurup gibi içebilirler yani. Kaç saat kaynaya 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 bu. 8 kilo suydu bu. Kaynaya kaynaya az bir şey kaldı yani. Kaç saat kaynadı bu? Ben bu 4 saat bir kaynadı. 1,5 saatte bir 6,5 saat kaynadı arkadaşlar. Kaynamaya başladıktan sonra. Oo, çok sıcak. Batacak yarım bu. Neyse, bunu yemeğe koyarız. Bunun kapağı iyi olmadı. Bunu yemelik yaparız. Hemen yemelik yaparız. Yani hepsini yiyeceğiz de. Şunun içine ben şöyle biraz güzel görünsün diye 2-3 tane şey yapmak istiyorum. 2 tane yetecek şöyle. 2 tane yetecek ona. Ben şişemi çok hazırladım ya, çok geldiydi gözüme. Hani az bir şey gelecek bu. Çam kozalağı şurubu. Çok sıcak. İki ileri, böyle iki geri, bir ileri. Oo, elim yakıyor. Bunu ben ne yapayım? Bak şunu ben şu büyük şeyin birine boşaltayım göreceğim. Onun üstüne doldurayım. Kapatın ağzını. Buna geri kalan azı zaten az olanı koyarız buna zaten. Bu da dolmuş olsun da en azından. Elimi yakıyor ya. Tutamıyorum. Temizlerim galiba buraları, dökülenlerini. Elim yandı. Bakalım bu kapak tutacak mı? Kapakların aslında yeni olması gerekiyor da. Benim kapaklarım arkadaşlar kullanılmış kapak. Bunlar aslında yeni kapak olması gerekiyor. Uf. Elim yandı. Şimdi şuna da bir tane daha çam kozalağı ataraktan burada geri kalanını şöyle dökeyim ben. Bunu da doldurmaya yakın geldi. Bu doldurmadı da.
Ya arkadaşlar, bunu da önden yiyiveririz. Şöyle. Allah şifa versin inşallah. Güle güle yedirmeyi nasip etsin hepimize de. Herkese Allah'ım güle güle yedirmeyi nasip etsin. Haydi arkadaşlar, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yapıp da denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ben bunu ilk defa yaptım ama çok güzel oldu gerçekten. Çok da lezzetli. Kokusu dediğimiz zaten burcu burcu bütün evi sardı. Haydi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.